Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ben niye bu kadar video atmıyorum onunla ilgili konuşacağım. Arkadaşlar ben niye video atmıyorum onu şimdiden söyleyeyim. Ya bazı soranlar var. Nasıl diyeyim? Bazıları sormuştu. Diyor ki niye sen niye video atmıyorsun diyor. Karakter falan değiştirmişsiniz diyorsunuz da. Arkadaşlar benim e-postam silindi. O yüzden bir çekemedim. Yani Google'dan da gönderildi zaten mesaj. O yüzden yani nasıl diyeyim? Kimlik fotoğrafı falan istiyor. Ben vermek istemediğim için e-postam silindi. Yani o yüzden atamadım video falan. Ama şimdi YouTube hesabımı kurtardım. Bence iyi oldu. Yani yakında videolar gelir tabi isterseniz. Arkadaşlar yani bu kadar uzun süre beklettiğim için özür dilerim. Yani ben zaten hesap silindi diye ya üzülmüştüm ama ben nasıl olduysa YouTube hesabımı kurtardı. Ben de o yüzden hesaba girebildim. Nasıl diyeyim arkadaşlar? Ya like atmayı, abone olmayı unutmayalım ya. Ne zaman video gelmiyor zaten. Ya video bir 15 like gelsin. Yeni video atarım arkadaşlar. Size en baştan bir olayı anlatayım isterseniz. Şimdi arkadaşlar ben e-postamda doğum yılını girmemişim galiba. Nasıl olduysa girmiştim sanırım ama girmemişim. Arkadaşlar ondan sonra birkaç yıl sonra, ya bu yıl bir mesaj geldi Google'dan. Dedi ki sen şu gün içerisinde kimliğini falan ya da kredi kartını vermezsen senin hesabını silerim dedi. Ben dedim arkadaşlar bence bu dolandırıcı yazmıştır falan dedim. O yüzden de hiç yani kimlik falan vermek istemedim. O yüzden bekletmiştim. Ya kimse de bilmiyor e-posta sileceğini. Kimse bu profiline bakmadığı için anlamamıştım niye e-posta niye video gelmediğini. Yani yakın arkadaşlar biliyordu. Başka kimse bilmiyordu. Yani arkadaşlar böyle oldu. Ondan sonra silindi. Bazı kişiler joinlendi işte ne oldu falan, niye hiç video atmıyorsun diye sordular. Yani ben de açıkladım zaten. Yani arkadaşlar yani diyeceğim çok bir söz yok yani. Bence kurtardım. Güzel oldu. Zaten size açıklamışım dedim. Herkese selam var demişim. Öncelikle size neden gelmeyeceğini, video gelmediğini söyleyeyim demişim. Ya ben niye böyle konuşuyorum? Bilgisayar geçiyorum size anlatacağım dedim. Şimdi zaten bilgisayara geçtiğim için anlatabiliyorum. Yani arkadaşlar umarım anlamışsınızdır niye video atmadığımı. Bir destek, ya destek olmak isterseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayalım. Yani bugünlük bu kadardı yani. Anlatacağım şey buydu arkadaşlar. Beğendiğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.